Twilight Forest. Özel çiçekli bir portal ile ulaşabileceğiniz yeni bir boyut. Sonsuz bir orman. Vahşi bir orman. Twilight Forest Minecraft'ın en popüler modlarından biri. Çoğumuz illaki görmüşüzdür. Tehlikeli bir boyut. Dev kaleler ve mekanlar bu ormanın içinde keşfedilmeyi bekliyor. Ama tabii ki o kadar kolay değil. Yani bu mekanları koruyan bosslar yaşadığı sürece. Bugün kendimi Twilight Forest boyutuna hapsettim ve sadece Twilight Forest boyutunda hayatta kalmaya çalışacağım. Normal dünyaya veya herhangi bir başka boyuta geçmek yasak. Hardcore modunda olacağız. Yani oyun hem zor olacak hem de öldüğümüzde tekrar doğma şansımız olmayacak. Bakalım benim de hakkında çok bir bilgimin olmadığı bu boyutta ne kadar hayatta kalabileceğiz. Evet, başladık. Şimdi şöyle bir yerde doğdum ve havada bir şey uçuyor. Oğlum ne alaka? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bana beni öldürmez inşallah. Neyse, her zamanki gibi ağaç kırarak başlayalım. Allah!
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum saldırıyor. Oha! Öldüm öldüm. Yavaş vur lan. Oğlum orada bir ev mi var? Oha, ev buldum. Şimdi ben bu moda çok aşina değilim. Bazı e, birkaç tane boss var sadece, onları biliyorum. Onun
Ama denizlerin şamanı adını
Nigma diye boss vardı galiba, böyle yılanımsı tırtılımsı bir boss'tu. Şimdi çevirelim, bu nasılmış? Düz meşe odununa benziyor. Şimdi bu mod bizim hayatımıza ne ekliyor? Ne gibi avantajlarımız var? Hiçbir fikrim yok. Bunları keşfedeceğiz beraber. Bunun tepesine bir ağaç ev yapılır. Ve etrafı keşfetmek istiyorum. Ölürsek seri bitiyor zaten. Oha, böcek. Kikata. Yeri koyabiliyorum oğlum, bunlar süs böceklerim, ne bu? Böcek bile olmayabilir yani. Kikata'nın ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ben niye kendime alet edevat yapmadım lan? Taş, tahta kazma yapalım. Taşa gerek yok. Da bunu niye kırıyorum? Taşı buradan alacağız. Taş devreye. Bunun ne gibi başarımları var? Oo, bir dakika lan. Yaptınız mı lan böyle bir şey? Hadi yapmış olun lan. Yapmamışlar ya. Neyse, o zaman geri çekelim biz İngilizceye. Şimdi oyunun yarı İngilizce yarı Türkçe olmasını sevmiyorum. O yüzden Türkçe olma gibi bir şansı olmadığı için İngilizce olsun bari. Sen bundan sonra benim en yakın arkadaşımsın, tamam mı? Adın da Kikada. Evet, çok düşündüm bu ismi bulurken.
Evet, şimdi bayağı bir taş topladık. Sıkıldım artık taş toplamaktan. Şöyle taş kazma, bir de taş balta bizim hayatımızda yeterli olacaktır. Hadi bir de taş kürek yapayım. İki tane çubuğum kaldı orada yani. Kalsın istemedim öyle. Oo, oo, oh.
Hayırlı işler.
Şato bulduk oğlum, daha dakika bir lan. Buraya gireriz ama şimdi giremeyiz. Kikada'ya arkadaş buldum. Kikada bak, yeni arkadaşınla tanış. Bunun ismi e, Ateş Böceği. <laughs> Çok sevdin değil mi? Hadi gidelim. Bunların anlamı ne oğlum? Bunların bir anlamı var mı acaba? Yok galiba. <laughs> Oğlum bu ne lan, koç? Ağaçlardan sarkan e, camlı bir şeyler var. Ateş böceği kavanozuna benziyor. Evet, harbiden de öyleymiş. Işık mı veriyor bu? Evet. Başka ne verebilir değil mi? Şimdi şaka maka şu etleri bir ısıtalım. Dakika birden ölüyorduk az önce. Havada uçan bir adam bize saldırdı. Hardcore'da olduğumuzu unutmayalım. Şimdi ben Twilight Forest modunu daha önce çok oynamadım yani, böyle aman aman oynamadım. Hexxit modunda falan bir iki kere gitmiştim ama onlar da çok uzun süreli oynadığım şeyler değildi. Yani gidip ölmüşümdür en kötü. Onun dışında küçükken yedi sene önce falan oyun portaldan izlemiştim bunları. O da zaten yedi sene önce olduğu için çok belli şeyler dışında bazı şeyleri hatırlamıyorum. Bir tane iskelet boss'u vardı. Oğlum odun bitmiş. Şey vardı. Yılan vardı. Başka ne vardı? Yeti vardı. Başka da bilmiyorum yani. Onun dışında özel itemlar hakkında hiçbir fikrim yok yani. Özel setler falan vardır büyük ihtimal. Hatta madenler bile özeldir diye tahmin ediyorum. Az sonra madene de gireriz. Aa, çubuk. Ağacın kökleri bize çubuk veriyor. Etler erisin de gidek. Etler erisin ne ya? Etler pişsin. Ha, geyik. Oğlum. Lan! Heh. Şimdi ilk bölümden şu şatoya girersek büyük ihtimal, o yüzden öyle bir şey yapmayacağız.
Yeriz.
İleriki bölümlerde gireriz. Şuranın koordinatını ben bir alayım. Biz başka bir yere girelim. Burası çok tehlikeli değildir diye umuyorum. Oğlum bir şey fırlatıyor lan. Lan ne oluyor? Yanımda ağaç çıktı. Oğlum bunlar ateş ettiği yerde bir şeyleri büyütüyor ya da ağaç falan çıkarıyor. Değişik büyüleri var. Bu kadar mıydı? Spawner falan yok değil mi? Oğlum.
Taşak mı geçiyorsun?
Üstteymiş spawner. Evet, üstümde bin bir çeşit L G B T bayrağı gibi yün var ya. Bunları bir koyalım. Şu üç tanesi dursun. Bunlarla yatak yaparız. Da bir şey var, o benim dikkatimi çekti.
Gizli bir oda bulduk. O ses ne lan? Garip bir ses var. Şu tabloların içine giriliyor mu? Bu ses nereden geliyor abi? Kesin buralara bir yerlere giriliyor. Hatta şunları ben bir kırayım. Aha, sandık bulduk. Açılmıyor. Ananı s- Abi tuzak kurmuş sandığa ya. Ayıp yani. Sandıktan ne çıktı acaba? Domuz etini alalım. Ben buradan gideceğim. Bir ses geliyor. Buranın altında maden falan var galiba. Oradan geliyor. Şöyle bakayım, bir şey göremedim. Şimdi ben bir madene ineceğim. Ama eşyalarım üstüm çok dolu. O yüzden eşyalarımı buraya bırakacağım. Buradan ineceğim. Böyle kullanmayacağım eşyaları buraya koyacağım. Şimdilik bir yerleşkemiz olacak burası bizim. Oğlum elmas çıktı lan. Daha kaçıncı katmandayız? Eksi on ikiye gelmişiz. Ne alaka? Oha. Bu arada daha şuradayım he. Lan bu ne? Kafama takabiliyormuşum bunu. <laughs> Dakikada. Daha demir bulmadan elmas buldum ya. Bunlar kalsın da kazarız bunları demir bulunca. Daha çok mu elmas çıkıyor acaba? Çok bağırıyorsun ya. İn lan. Heh, şükür huzur ya. Aha. Ananı s- şu ışığı şuraya koyayım da video karanlık çıkmasın. Gel oğlum, adam mısın sen? Hareketlere bak, boya bak.
Tutmayın küçük enişteyi.
Buğday çıktı içinden. Mağaralar çok değişmemiş bu arada. Şunu eklemişler bak mağaraya. Torch berries. O yeniyor. Kardeşim bunu Minecraft'ta ekledi. Açlığımı gidermiyor. Bu bana görünme efekti veriyor. Hala demir bulamadım. O yüzden elmaslarımı kazamayacağım. Baltam kırıldı sizle savaşmaktan. Abi yine elmas buldum. Oğlum taşla kırılıyor mu acaba bu? Deneyelim. Kırılmıyormuş. Bir tane elmas piç oldu. İyi de demir niye çıkmıyor abi? Ben nasıl kazacağım bunu? Oğlum şunlardan çıkan altın parçalarıyla altın kazma yapıp kazabilir miyim? Selamünaleyküm. Burada cemiyet kurmuşlar. Yok abi, sizi kazmayla öldüremeyeceğim ben ya. Abi A F K zenci göt farmına döndü bura. Yürü gidin lan.
Dal lan.
Tabii kömür gördüm, onları alacağım. Oh, şükür bitti ya. Oğlum bir stekten fazla kömür. Vallahi şurayı ben hep kazdım ya. Lan istesem bu kadar çıkmaz. Aman aman. Oha! Oh be! Işığım nerede? Dur, ışığımı bulmam lazım. Ne oluyor? Bu ne oğlum? Ananı s- Boş ver abi ışığı falan ya. Biz burada demir kazalım ya. Ama bak illa ışık istiyorsan al sana ışık.
Onun da demir çağına geçtik ya. O lambayı benim almam lazım ya bir şey. Aman Enderman. Bu ne abi? Bunun içindeyken hiçbir şey olmuyor ama büyük ihtimal bunun üstünde bir şey var. O yüzden burada. Gel lan ezik. Gelemiyorsun ha? Ha. Evet, üç farklı toprak görüyorsunuz burada. Adıyaman toprağı, Urfa toprağı, Muş toprağı. Şimdi demir kazmamızı yapalım. Onun dışında demir balta da yapalım. Sonra full set. Şimdi göğüslük yaparsam dört tane daha demirim kalıyor. Ona da... Hayır, önce kalkan. dokuz, on, on bir. sekiz, üç. Yetmiyor ya. Pantolon ve bot yapacağız mecbur. Tamam, mükemmel oldu. Bu ne abi? Şunu bir at. Yemeğimiz azalıyor. Hafiften çıksak iyi olur. Çıkarken de o elmasları alırız. Oğlum çıkak dedim de maden bayağı derine iniyor. Bunları alayım da tuzak kurarız.
Yes, science!
Vallahi oyun demir vermedi vermedi, en sonunda verdiği zaman da iyi verdi yani. Ya hayır. Oh! Öldürecek de utanmasa. Nereden geldim oğlum ben? Şu elması alalım. Lan gider ayak geldiğim yere kaçırdım. Geldiğim yeri kaybettim. Şurada kumlar var. Vallahi şuradan çıkacağız mecbur. Geldiğim yeri kaybettim. Ne oluyor oğlum? Burada da geliyorlar. Her yerde sen, her yerdeler ya. Öldürelim, elinde büyülü kitap gibi bir şey var. O ne lan? Oraya inip o elmasları alacağız. Ama önce kendimi bir güvende hissetmem gerekiyor. Tamam, şu an aşırı güvendeyim. Şimdi bu neymiş bakalım? Swampy Labyrinth üzerine notlar. Oo, bayağı uzun bir şey var burada. Bir kaşifin defteri. Su geçirmez kağıda yazılmıştır. Bataklıktaki sivrisinekler sinir bozuyor. Ama tuhaf. Onların büyük bir çoğunluğu doğal bir kaynağı yok gibi görünüyor. Ya da diyor yerel ekolojide bir rol sahibi oldukları gibi görünmüyor diyor. Allah Allah, yapay galiba bu sinekler. Bunun da bir hikayesi var galiba bunun. Şüphelenmeye başladım ki onlar, onlar bir tür sihirli bir lanet gibi görünüyor. Sonraki girdi. Madem ki diyor ben bir koruma büyüsüyle karşılaştım bu mahvolmuş labirentte. Bu benim şüphelerimi, şüphelerimi onaylandığını düşünüyorum. Hem koruma büyüsü hem de sivrisinekler bir lanet. Bu lanetin diğerlerinden başka bir kaynağı var gibi görünüyor. Daha önce karşılaştıklarımdan başka bir kaynağı var gibi görünüyor. Daha fazla araştırma yapmalıyım. Sonraki girdi. Bu lanet diyor çok güçlü bir türün ürünü. Birçok büyücü gerekli olacak kombinasyonlar üzerinde çalışıyor. Eğer büyücülerden birisi buna katkı sağlamayı bırakırsa bütün lanet bataklığa yayılacak. Tuhaf bir şekilde benim tahminlerim yakında herhangi bir büyücü yaşadığını göstermiyor. Allah Allah. Yakındaki keskin uçlu kulelerin birinde e, ilgi çekici bir şey gördüm. Buna rağmen demiş ve burada bitirmiş. Büyük ihtimal devamını getirememiş. Buradan da Twilight Forest'ın minik hikayesine giriş yapmış bulunuyoruz.
Oğlum otuz sekiz tane buğday toplamışım şunları kesmekten ya. Ya yemin ederim. Şimdi o toplayamadığım elmasları almaya gideceğim. Şuraya iniyorum. Evet, harika. sekiz elmasımız var. Evde de iki tane vardı. on elmas. Lan benim daha çok elmasım yok muydu? Allah Allah. Interesting. Neyse, şimdi demek ki bu dünyada elmas kolay bulunuyor. Çünkü büyük ihtimal daha zor bulunan bir şeyler var. Aha. Bu ne mesela? Madende de gözüküyordu. Ne yapmış? Kuleyle alakalı bir şey mi bu? Onu. Aa. Ben buranın içinde bir şey kıramıyorum. Bir dakika, şuradan bir çıkmam lazım. Burada başka bir hikaye buldum. Buna bakalım. Bir kaşifin defteri canavarlar tarafından kemirilmiş. Tuhaf bir aura ile çevrilenmiş bu kuleyi incelemeye başladım. Kulenin tuğlaları bir lanet tarafından korunuyor. Daha önce gördüğüm her şeyden daha güçlü bir lanet tarafından. Lanetten gelen büyü bu alanı çevreleyen yerde kaynıyor. Benim memleketimde bu büyüyle başa çıkmak için birçok seçeneğim vardı. Ama burada imkanlarım kısıtlı. Araştırmak zorundayım. Birçok girdi sonra bir keşif. Yolculuklarımda büyük bir yılan benzeri bir canavar gözlemledim. Dekore edilmiş avluda diyor. Yakınında bir yıpranmış bir yeşil pul aldım. Puldaki büyü ihtiyacım olan lanet, lanet kırıcı malzemeleri içeriyor gibi görünüyor. Ama büyü çok bulanık. Benim daha taze bir örneğe ihtiyacım olabilir. Direkt yaratıktan alınan. Oha. Kaşif harbi çok tehlikeli işlere girmiş. Burayı keşfetmeye, burayı keşfetmeyi bayağı istiyor gibi. Ki buraya sıkışıp kalmış da olabilir. Belki o yüzden şey yapıyor da olabilir. Bilmiyoruz. Daha fazla kitap geldikçe daha fazla öğreneceğiz. Şimdi o dediği lanetli büyü galiba e, bu kuleyi koruyor. Şimdi o yeşil puldan bahsettiği yaratık büyük ihtimal Nigma. O Nigma'yı zaten gördüğümü söylemiştim ama hikayesini hiç duymamıştım. O yüzden güzel oldu. Bakalım bakalım. Daha fazla hikaye duyacağız. Ben şu ağacın tepesine yerleşmek istiyorum bu arada. Buraya bir ev yapacağım. Oo. Bataklığa geldik. O sinir bozucu sivrisinekler bunlar mı? Sivrisineğe çok benzemiyorlar. Ne oluyor lan? Açlık geldi üstüme. Tamam, yine aynı şeyden bahsediyor. Swampy labirent dediği bu bataklıktaki labirent diyor galiba. Öyle bir yer var büyük ihtimal. Mesela diğer kitapta şu kuleden bahsediyordu. Orayı bulacağız. Bu kitabı okuduk zaten. Aynısı bizim evde var. O yüzden atıyorum. Şu ağacın tepesine yerleşmek istiyorum ama şuraya da çok yakın olmasın ya. Ama şöyle baktığımız zaman başka uzun bir ağaç göremiyorum. O zaman odun toplayarak başlayalım işte.
Evet arkadaşlar, odun toplamayı bitirdim. Bir demir balta, bir tane de taş balta kırdık. Yaklaşık beş stek bir odunumuz var. Zaten ağaç ev yapacağımız için bu kadar oduna büyük ihtimal ihtiyacımız olmayacak ama yine de kenarda bulunsun yani. İlla ki toplayacağımız zamanlar olacaktır. Şimdi ben bu evi şu kulenin yanına yapmak istemiyorum ama şu sandıktan da çok ayrılmak istemiyorum. Hani eşyalarımın çoğu burada olduğu için. Hani aşırı gerekli eşyalarım burada olduğu için. Şurayı da kapat şimdi, içeriden bir şey. Neyse yapacağız ya. Aslında şuradan direkt <laughs> en üst kata atlayabiliriz ama kaleyi kıramıyoruz maalesef. O yüzden girişten girmemiz şart olacak gibi. Neyse ben bir ev yapacağım ama bana bir balta lazım ya. Biraz alet edevat konusunda birazcık yani sıçtık. O yüzden kendimizi bir ödüllendirme vakti. Neyse ağaç ev projemize başlayalım. Oğlum şu ağaç da güzelmiş lan. Bundan kırsaymışız keşke. Ananı siki. Ya abi siz salak mısınız? Bu ne ya? Ağaç kırıyor spawn oluyor. Yok şey yapıyoruz onu spawn oluyor. Oğlum okudum ben bunu lan. Aynı hikayeyi bana anlatıp anlatıp durmayın ya. Mangrove odunu. Normal Minecraft'takinden <laughs> ufak ufak bir farklı arkadaşlar. Oğlum zemini bunlardan yapabiliriz. Biraz toplayalım bakalım. Bir başarım geldi, ona bakacağım şimdi. Bu kadar odun yeterli olacaktır bence. Zemine çok kullanmayacağız zaten. Olmadı basamak yaparız.
Evet, aşırı uzun süren bir merdiven yapma faslından sonra şöyle tepede bir yerdeyiz. Şimdi en tepeye kadar çıkmayacağım, şuraya kadar. Evin hizasını tam bu hizada bırakmak istiyorum. Buraya birazcık da çatı payı vereceğiz. Gerçi çatı olmayacak zaten. Çatımız yapraklar olacak. Şöyle açık havadar bir ev yapmayı düşünüyorum. Onun Evet arkadaşlar, ben zemini bu odundan yapacaktım ama maalesef yetmeyecek gibi, az bir şey daha toplayacağım. Şöyle suya insek. Allahu Ekber. Hayır. Uh! Yani gerçekten öleceğim sandım ha. Yani dedim öldü bitti yani, öldük bitti yani dedim.
Hayatım gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçti.
Şimdi buradaki böcekleri kaldırdım ben. Normalde güzel duruyorlar ama abi bu ses ne ya? Gözünü seveyim, bu ses ne ya? Ben yedi yirmi dört bunu mu çekeceğim arkadaş? Hani güzel duruyorlar ama bir yerden sonra kulağımın anasını, sen de kayıp bir böcek var. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Bir ses geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum yani. Buralarda bir yerlerde bir böcek var. Ya bir sus! Yok abi, bulamadım ya. Hava karardı gibi oldu. Burada gün döngüsü yok. Büyük ihtimal şu böceği kırdığımız için oldu. Bunlar ışıldatıyormuş etrafa. Bunları koyalım. Bunlar ses çıkarmıyor da şu. Şu var ya çiçada. Çok ses çıkarıyor. Yok abi, ben sesi kısabiliyor muyum? Friendly creature. Onu kıstım ya. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne la?
Evet, evimiz tamam. Şimdi şu çitlerin köşelerden birleşme şeyi olmadığı için köşeleri böyle yaptım. Fena durmuyor. Çok iyi de değil ama olsun. İdare eder şimdilik. Abi şuradan düşüp öleceğim diye çok korkuyorum ya. Böyle bir şey olursa çok saçma olur yani. Hani en azından şu yüksek mertebelere evden çıktığımız gibi <laughs> düşebiliriz yani bir anda. Tamam, şöyle minik bir koruma şeysi ekledik. Buradan yine düşüp ölebiliriz ama olsun. Şimdi evimiz şu genişlikte olacak. Şimdilik olduğu için şöyle kule manzaralı, güzel orman manzaramız var. Bataklık manzaramız var. Onun dışında ağacın içini şöyle yaptım. Hani ağacın içi hani böyle full odun doluymuş gibi oluyor. Ve buradan çıktığınızda da şöyle bir yere geliyorsunuz. Buraya yatak veya sandık koymayı planlıyorum. Hatta büyük ihtimal sandıklarımızı buraya koyacağız. Hatta buna bir üst kat daha yapabiliriz. Şöyle buradan gördüğünüz gibi çıkıyor çünkü. Hatta üst kat yapalım, üst katta sandıklar olsun. Evet, evimiz böyle oldu. Şurayı da kırdım. Burada pencere açacak yer var mı acaba diye. Şuraya büyük bir pencere yapmak istiyorum aslında. Güzel olabilir yani. Bu arada fırınları koymadık. Fırınları da bunun üstüne koyalım ya. Neyse, ev güzel oldu bu arada yani tahmin ettiğimden daha da iyi oldu. Bir sonraki bölümde maceralara dalacağız. Tabi biraz kendimizi geliştirdikten sonra tabii ki. Evet, o zaman bölümümüz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.